Merhaba arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz 3 boyutlu şeklin izometrik çizimini yapacağız. Yani bunun için önce bir izometrik görünümümüzü açalım. Daha sonra şekli istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Ben şu noktadan başlamayı tercih ediyorum. Şu an ana çizgimizi seçelim. Buradan aşağıya doğru 56 santim geleyim. Yana doğru 5 santim geliyorum. Şuralar bu arada 5 santim. Onları vermeyi unutmuşuz. Yukarıya doğru tekrar 56 santim gelip noktayı burada birleştiriyorum. Aşağıya doğru 20 santimmiş. 20 santim geldim. Tabi bu değiştirmeleri şu şekilde F5'e basarak yapabilirsiniz. Eğer bu şu tarafa doğru gelmezse falan F5'e basarak istediğiniz yönü ayarlayabilirsiniz yani. Orada arkada gördüğünüz gibi uzay değişiyor. Farklı yönlere doğru çekebiliyorsunuz. 56 santim tekrar geldim. Burayı birleştirdim. Şu an burası eğer 98 ise ve ortası şurada gördüğünüz gibi burası 12 yarıçaplı, kenarlar 5 5, yani ortası 24, kenarlar 10 olduğu için 34 santim oluyor burası. 98'den 34'ü çıkarıp 2'ye böldüğümüzde şuradan şu noktaya 32 santim oluyor. Bunun midpoint'inden buraya doğru 32 santim gelirsem ben tam bu iki şeklin ortasındaki boşluğun ortasına gelirim. Yani buradan sağa 5 gidersem aşağıya 10 geldim. Buraya tekrar 10 gelip yukarıya doğru 10 çıktım. Şu ortadakini oluşturmuş oldum. Daha sonra yukarıya doğru da bir 10 santim çıkalım. Ben aşağı geldim. Birleştirdim. Aynı şeyi buraya da uygularsak burada gördüğünüz 3 tane kutucuğu oluşturmuş gibi oldum. Tabii bu silinecek. Şimdi buradan buraya açı yapmanıza gerek yok. Buraya direkt birleştiriyoruz. Aynı şekilde burayı da birleştiriyoruz. Ve aynı şekilde buradan aşağı doğru 10 santim gelip bu noktayı da birleştiriyoruz. Şimdi artık buna gerek kalmadı. Bunu silebiliriz. Buradan 18 santim yukarı doğru gelirseniz buradaki dairenin 5 santimlik yarıçapını buradan oluşturabiliriz. Buradan elips olarak seçiyoruz. Axis end'i seçiyoruz. Daha sonra buradan isocircle'a basıyoruz. Basmazsak yanlış çizer. Buradan da tabi daireyi de F5 ile değiştirebiliyoruz. Doğru olan bu olduğu için bunu seçelim. Daha sonra 5 yazıp yarıçapını oluşturalım. Buradan da Tanjantına birleştirelim. Daha sonra trim işlemini yapalım. Tabii şu alttaki çizgi de var. Aynı şekilde şuraya doğru çizsek yeterli. Daha sonra ortadaki dairemi de çizeceğim şimdi. Merkezi 12 santim, yarıçapı 12 santim olduğu için buradan 12 santim geliyorum. Daha sonra tekrar axis end'i seçip Edit Circle'a basıyorum. En son böyle bırakmıştım. Tekrar F5'e basıp böyle düzeltirim. Ve 12 santim yarıçapı yazarak aynı şekilde oluşturmuş oldum. Bunun aynısını arka tarafta da görmek istediğim için ya da şey yaptıktan sonra ona geçelim. 12 gelelim tekrar yukarıya doğru 56 gidelim. 5 santim burası. Aşağı doğru tekrar 56 noktayı birleştirelim. Şimdi bunun aynısını arka tarafta da görmek istediğim için şeklin üstüne tıklayıp copy diyorum. Merkezini seçiyorum. Arkaya doğru. Copy dediğinizde de F5'e basma ihtiyacı duyabilirsiniz. Çünkü yukarı aşağı olabilir. Bu şekilde de olabilir. Buraya doğru gelip 56 santim ilerliyorum. Aynı şeklimi aynı yer, diğer tarafta da görmüş olduk. Üst tarafları trimleyelim. Ortamızı boşaltalım artık. Hemen hemen yapmış olduk gerisini. Şimdi buradaki şeklin aynısı arka tarafta da olacak. Tabii oraya gitmeden şu alt tarafta bir girintimiz varmış. Onu da bir halledelim. Şu şekilde 34 santim gidiyorum. Yukarıya doğru da birleştirebilirim şu an. Daha sonra bunun merkezinde yukarı doğru 5 santim çıkıyorum. Yüksekliğim 5 olduğu için buraya doğru 5 geliyorum. Tekrar buradan 5 gelirsem 10 santimlik girintimi oluşturmuş sayılırım. Aşağı doğru 5 geliyorum. Buradan da aşağı doğru 5 geliyorum. Şimdi buraları silelim. Burayı trimleyelim. Şimdi bir eksiğimiz daha var. Orada da şu şekilde çizgimizi çiziyoruz. Şöyle tekrar birleştirelim. Yamuk olmuş olabilir. O yüzden biz sağlam alanımızı trimleyelim.
Şimdi aynı şekilde arka tarafta da yapacağım. Bu da şu şekilde olacak. Şuradan bir referans noktası alayım. Bunun geniş boyutu 98 olduğu için bunu alıp buraya doğru 98 santim gideyim. Şimdi aynı şeklin aynı noktası arka tarafta 98 santim ileride aynı şekilde oluştu. Oradan başlayarak devam edeyim. Oradan bir 10 santimlik orta kutucuğu çiziyorum. Buraya doğru tekrar 10 santim gelirsem buradaki kutucuğun şeyini, kopyasını oraya almış oldum. Şimdi buradan aşağıya doğru 20 santim çizersem bu noktadan burası tam birleşim noktası oluyor. Buradan aşağıya doğru 10 santim çiziyorum. Aynı şekilde burası birleşiyor. Şu an tabii şurayı silebilirim. Burası gidebilir. Şimdi artık buna ihtiyacım yok. Bunu siliyorum. Burada iki tane 10 santimlik kutucuğu oluşturdum. Bir de buradaki kaldı. Onu da buradan 10 santim devam ediyorum. Şimdi bunun burayla birleşme noktası için referans çizgileri çizeceğim. Bunun genişliği 34 santim, 34 böyle gidiyorum. Bu noktadan aşağıya doğru da 20 santim değil. Bu noktadan burası birleşme noktasıdır. İkisini birleştiriyorum. Buradakini görünmez zaten. Şuraya doğru birleştirebilirim. Artık buna ihtiyacım yok. Şimdi ortasındaki boşluğu oluşturuyorum. Tam gördüğünüz gibi tam bunun midpoint'i. Buradan şu şekilde bir çizgi çiziyorum. Aynı zamanda şöyle de çizeyim. Tabi siz buradan 10 santim ölçerek de yapabilirsiniz. Aynısını eğer tam tutturamazsınız. Daha sonra bunu bu noktalarla birleştiriyorum. Ortasındaki çizgiyi artık silebiliriz. Buradan da aşağıya doğru istediğiniz kadar çekin, fark etmez. Daha sonra bunu görünür noktaya kadar çekebilirsiniz. Bu şekilde oldu. İzometrik görüntümüz böyle. Şimdi bu görüntünün 3 boyutlu 3 görünüm şeklini çizebiliriz. Bunun için şimdi izometrik görünümü kapatacağım. Ve yan tarafa 3 görünüm için ölçek çizgileri oluşturayım. Ölçek almak için yaptım. Bir hesaplamasına gerek yok. Daha sonra buradan buraya 5 santim yukarıya doğru 5, buraya doğru 10 santim, aşağıya doğru 10 santim, buraya doğru 10 santim yukarı birleştiriyoruz.
10'a 10'luk bir kare oluşturdum. Bunların arasında 3 görünümü çizeceğim. Şimdi ana çizgimize tekrar geçelim. Bunun burası toplam 98 olduğu için buradan başlayıp tabi A bakışım bu şekilde olduğu için buradan başlayacağım. A bakışım bu tarafta olduğu için ilk önce bu yüzeyi çizeceğim. Yani burası zaten şuradan şu nokta 98 olduğu için buradan başlayıp 98 santimlik çizgimizi çizelim. Alt tabanımızı. Dikliği tekrar açalım tabi. 98. Şimdi alt tabanımızı oluşturduk. Daha sonra yan taraflardan devam edelim. Yukarıya doğru 10 santim. Buraya doğru hesapladığımız gibi 32 santim gidiyoruz. Yukarı doğru tekrar 20. Sağa doğru 5. Aynısını burada da yapalım. Yukarıya doğru 10 santim. 32 santim. Ve buradan da tekrar 5 santim geliyor. Yanlış yere gitmeyelim. Şimdi ortadaki daireyi yapmamız lazım. Ortadaki daire içinde ölçek çizgiyle çizelim, fark etmez. Bunun merkezi tam olarak bunun merkezi gibi olacak. Bunun merkezinden ana çizgi bir şekilde 12 santim yarıçaplık bir dairemizi çizdik. Daha sonra trimleyelim. Tabi bu şekil şu an bu kadar değil. Şimdi alt tarafı yapmadık. Orayı yapalım. Onu da bunun merkezinden referans olarak yapıyorum. Yukarı doğru 5 santim. Sağ 5. Sola tabi 10 olur. Aşağıya doğru 5. Bu noktadan da aşağıya doğru 5 santim iniyorum. Sonra bunları silelim. Burayı trimleyelim. Sonra dairemizin de merkezini belli etmek için şöyle ölçek çizgiler çizelim. Şimdi görünmez çizgilerimiz var bizim. Yani şurada da bir görünmez çizgi var. Yani bunun aşağıya doğru giden bir görünmez çizgisi var. Yani bu taraftan baktığımız zaman onu belirtmemiz gerekiyor. Buradan buraya 18 santim. Buradan buraya 18 santim ve bunu da buradan buraya doğru bir yarıçap olduğu için toplamda 23 santimlik bir bu noktadan sağa doğru gitmemiz gerekiyor. Sağa doğru 23 santim gidiyorum ve aşağıya doğru 5 santimde pardon, 5 tane görünmez çizgimi belli ettim. Bu görünmez çizgi Bizim ana çizgimize göre biraz daha 0.20 milim daha ince oluyor. Bir tanesini silip şöyle uzatayım şunu. Şimdi aynı şekilde buradaki dairenin merkezini de ölçekli çizgimle belli etmem gerekiyor. Onu da şu şekilde yapalım. 5 santim sola doğru gelip aşağıya doğru 10 santim çizelim. Bu da aynı şekilde burada belli oldu. Şimdi ben bu şeklin bu iki tane çizginin aynısının burada da olmasını istiyorum. Şimdi mirror metodunu kullanmak istiyorum. Şekilleri seçip mirror'ı bastığımız zaman ortadan bir noktadan referans alıp aynı çizgiler ortada belirdiğini görüyoruz. Daha sonra ona basıyoruz ve aynı çizgiler orada oluyor. Şu an A görünüşümüzü çizmiş olduk. Şimdi aşağıya, bölgeye, yukarıdan görünüşümüzü çizmemiz gerekiyor. Şimdi hemen ona başlayalım. Ana çizgimize geçelim. Sonra burada sırf ölçeğim kaçmasın diye 98 santim bu şekilde çiziyorum. Tabi buralar böyle yamuk olduğu için şu an düz çizdim. Daha sonra düzelteceğim bunları. Bunun tam merkezinden <clears throat> burası 34 santim olduğu için bunun merkezinden sağa doğru 17 santim geliyorum. Yarısı kadar aşağıya doğru 56 santim gidip 34 tekrar çiziyorum. Yukarıya doğru tekrar 56 geliyorum. Buradaki boşluğu oluşturmuş oldum. Şimdi bunun bu noktasından buraya doğru 5 santim veriyorum. Aşağıya doğru 56 santim diyorum. Aynı şekilde buraya da yapıyorum. 5 santim veriyorum. Aşağıya doğru 56 santim diyorum. Şimdi ortadaki çizgimi oluşturmuş oldum. Üstten bakış olarak ortayı oluşturmuş oldum. Buna gerek kalmadı artık. Bunu silebiliriz. Buradan da şöyle düzeltelim. Şimdi az önce yaptığımız gibi bunun merkezinden bu tarafa doğru 32 santim geliyorum. Yukarıya doğru 5 gideyim. Aşağıya doğru 10 gidelim. Şimdi burası yani şuradaki boşluk olarak çizdim. Yukarıya doğru tekrar 10 santim gideyim. Buradan aşağıya doğru da bir 10 santim gideyim. Şimdi burada 3 tane kutucuğumu oluşturmuş oldum. Tabi burası boş olacak. Burayı şimdiden silebiliriz, sıkıntı yok. Ama şuradaki merkezdeki şeyi çizmeden silmeyelim. Tabi şu an bu noktaları artık birleştirebiliriz.
Şimdi buradan 18 santim gelip 5 santimlik bir 5 santim yarıçaplı bir daire oluşturuyorum. Sonra bunların kuadrantı açık olduğu için şimdi bunları tabii silelim. Buradan burayı birleştiriyorum. Burayı da burayı birleştiriyorum. Tabii 18 yazarak da gelebiliriz aynı şekilde. Şimdi şunun iç kısmını trimleyelim. Daha sonra ölçek çizgimizde merkezini belli edelim. Bu şekilde merkezini de belli ettikten sonra bu şekilin aynısı bu tarafta olacak değil mi? Şu an çizimle tekrar uğraşmak istemiyorum. O yüzden bu noktaları seçip mirror metodunu kullanarak oluşturuyorum. Bu şekilde daha kolay oldu. Şimdi buradaki alttaki girintiyi aynı şekilde burada da alt tarafta belirtmem lazım. Görünmez çizgiler olarak görünmez çizgimi seçiyorum. Sağa doğru 5 santim geliyorum. Aşağı 56 santim diyelim. Aynı şekilde bunu tekrar mirror komutunu kullanabiliriz tabi. Şekli seçtim. Mirror'ı seçtim. Merkez noktamı seçiyorum. Aynı şekilde bu şekilde oluşturuyorum. Bu da benim üstten görünümüm. Bu şekilde oldu. Yani yukarıdan baktık ve alt taraftaki görünmez çizgilerimizi belli ettik. Bu şekilde çizdik. Şimdi bu sağ üst köşeye bu noktadan baktığımız şekli çizeceğiz. Şimdi buradan bakarsak ilk gördüğümüz yer, yani tamamen gördüğümüz yer şuradan şuraya olacaktır. Yani 56 santim görmemiz lazım. Şuradan şu noktadan başlayalım tekrar. Ana çizgimi seçelim. Buradan ekleme açımı kapatalım. 56 santim geldi. Yukarıya doğru 10 santim var benim. Bu tarafa doğru tekrar 56 geliyorum ve noktayı birleştiriyorum. Şimdi bunun midpoint'inden aşağı doğru 10 santim çizeyim. Aşağı doğru gerek yok da sağa doğru, sağa sola 5 santim gideyim. Öyle çizeyim aşağı doğru.
Bu ortadaki kutucuğun boşluğu. Yani şu şekilde hemen bir silmemize gerek yok buraları çünkü buradan baktığımız zaman şuradaki şekli görüyoruz yani. Burayı gördüğümüz için silmiyorum. Aynı şekilde buradan da bu 10 santimlik çizgimi çizip aşağı doğru 10 santim birleştiriyorum. Aynısını burada yine. Bu benim 3 tane kutucuğum yani bu önde gördüğüm 1, 2 ve 3 tane kutucuk. Yani burası, burası ve burası. Buradan baktığım zaman ben buradaki düz çizgiyi de gördüğüm için buraya şu an boşluk bırakmadım. Gerek yok çünkü. <clears throat> Şimdi buradan yukarıya doğru 20 santim gidelim. 56 santim gidiyorum. Aşağı doğru birleştiriyorum. Şimdi benim eksiğim yani buradaki görünmez çizgi. Görünmez çizgi hemen şurada. Buradan yukarı doğru 5 santim giderek şöyle 56 santim geliyorum ve çiziyorum. Aynı şekilde buradaki dairenin alt tabanındaki çizgi de görünmez olarak sayılıyor ve o da bu noktadan aşağıya doğru 12 santim yarıçap şeklinde gelip buraya doğru 56 santim çiziyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu üç görünümü böyle, izometriyi de böyle çizdim. Şeklimiz bu kadar. Başarılar. Teşekkür ederim.